Dağlara mı yazdın, sulara mı yazdın, rüzgara mı yazdın? Tez unuttun beni. Dağlara mı yazdın, yazdın, sulara mı yazdın, rüzgara mı yazdın? Tez unuttun beni.
Az sonra yola çıkacağım. Sana geliyorum. Haberin yok. Beni görünce ne diyeceğinden çok, seni görünce bu kalbim ne yapacak diye korkuyorum. Sen o yüksek duvarlar arasında, kalbim de seninle o duvarlar arkasında. Sen mapussun, ben burada hasret zindanında. Sevdiğin o eflatun örtümü aldım başıma. Hiç eskimesin bu montun demiştin ya, onu giydim. Eskimiş, her yeri yırtılmış olsa bile. Bu havada o eldivenler ne diye sorma sakın. Hani en çok neyimi seviyorsun diye sormuştum ya. Sen de beni görünce terleyen o ipek tenli minik ellerini demiştin ya. İşte şimdi o eller tıpkı yüreğim gibi paramparça. Yanıma aldıklarımı görünce de ne olur kızma sakın. Sen seviyorsun diye aylardır yemediğim simit, içmediğim kahve, bir de ikimizin sevdiği o sigara var çantamda. Beni gördüğünde yüzümdeki çizgileri okuma sakın. Her birinde hasret, özlem, acı olsa da hepsi sana. Sana çıkıyor o yollara.
Hayli zaman oldu, ne aradın sordun, hayli mevsim doldu, gelmedin durdun. Hasretin hançeri sineme vurdu, demem o ki zalim, sen beni yordun. Hasretin hançeri sineme vurdu, demem o ki zalim, sen beni yordun. Dağlara mı yazdın, Mı yazdı, rüzgara mı yazdı? Tez unuttun beni. Dağlara mı yazdın yazdın, sulara mı yazdın, rüzgara mı yazdın? Tez unuttun beni.
Saçımdaki akları görmeyeceğin için çok mutluyum. Bugün iyi ki de kapalı görüş. Yoksa açardın örtümü, koklardın her zamanki gibi saçlarımı içine çeke çeke. Ve görürdün o sevdiğin kuzguni dalgalara nasıl kar yağdığını. Olsun, ağarsın saçlarım, sen çık gel yeter ki. Aklar karaya, yaralar şifaya dönüşür. Yeter ki çık gel sen, ne olur. Böyle gelişime kızma sakın. Şimdi ben nasıl geri döneceğim? Yüreğimde sen, aklımda kar yağmış şakakların, ellerimde sıcaklığın. Söyle, söyle, ben şimdi nasıl geri döneyim? Adımlarım gelirkenki gibi değil. Ayaklarımı yerden zorla kaldırıyorum. Sanki sırtımda tonlarca yük var. Gri bir bulut düşmüş yüzüme. İçimdeki gözyaşı çağlayanların sesine, yürüyemediğim ayak izlerime kızma sakın. Evde kimse yok. Issız ve sessiz. Anahtar yine aynı yerde. Bir farkı var aylar sonra. Bu sefer üzerimde kokun, bir de nefesinin sıcaklığı. Bakışının can yakışı var yüreğimde. Böyle habersiz gelişime de kızma sakın. Yürek hapsim, gönül zindanım, kızma sakın. Kızma, kızma, kızma.
Hayli yıllar oldu, bekledim durdum. Hayli mevsim doldu, gelmedin soldum. Yarim vicdanına kara su mu doldu? Duy sesimi zalim, hayat senle doldu. Yarim vicdanına kara su mu doldu? Duy sesimi zalim, Hayal selle doldu. Dağlara mı yazdın, sulara mı yazdın, rüzgara mı yazdın? Tez unuttun beni. Dağlara mı yazdın, yazdın, sulara mı yazdın, rüzgara mı yazdın? Tez unuttun beni.